Daha on beş dakikası var. Yetişemez miyim o uçağa?
Maalesef yetişemezsiniz. Uçuşa yarım saat kala işlemler kapanıyor.
Neyse öbürünü alayım ben. Telefonda ayırtmıştım. Adı Mukaddes Ketenci.
Kimliğinizi rica edeyim.
Daha bir saat var uçağın kalkmasına. Bir saatte yolculuk sürecek. Havaalanından şehre de gideceksin. Bence sen gidene kadar biter mahkeme, yetişemezsin.
Yetişirim yetişirim. Uzun sürer o. Kolay kolay bitmez o dava.
Ödemeyi nasıl yapacaksınız?
Nakit. Su aldım sana.
İstemem, uçakta verirler.
iki yüz altı mıydı senin kapı? Az önce baktım, daha açılmamış.
Bir telefonunu versene bana.
Al. Kocanı mı arayacaksın? Ara ara. Söyle geliyorum de.
Of ya, of.
Kapalı mı? Mahkemedeyse kapatmışlardır.
Bir sus sen ya. Bir sus. Alo Rahmi. Geliyorum ben duruşmaya. Birazdan kalkacak uçağım, tamam mı? Yetişeceğim. Gelip Fatmagül'e şahitlik yapacağım ben. Bu benimki miydi?
Yok, Ankara diyor.
Ben gideyim artık.
Otur, daha kapı açılmadı. Orada bekleyeceğine burada beklersin. İyi bari, hadi iyi yolculuklar.
Sen ne utanmaz, ne yüzsüz adamsın be. Çıkma bir daha karşıma Salih.
Anne!
Hop. Babanla halan nerede?
Orada içerideler.
Tamam hadi. Otur sen burada, tamam mı? Ha?
Gereği düşünüldü. Soruşturmanın eksik kalan kısımlarının tamamlanması, iddia makamının duruşmaya katılmayan tanığı Mukaddes Ketenci'nin dinlenmesi, olayla ilgili sağlık raporlarının yeniden incelenmesi, raporda imzası bulunan doktor ve hastane yetkililerinin iddia edilen tarihte...
İçeri girmem lazım, çok önemli.
İmkanı yok hanımefendi. Karar okunacak içeride, alamam.
Çok önemli, lütfen.
Hayır, lütfen ısrar etmeyin.
Adli tatil de göz önünde bulundurularak duruşmanın on yedi Kasım iki bin on bir tarihine ertelenmesine. Bu arada savunma makamının talebi üzerine sanıkların maddi ve manevi mağduriyetlerinin önlenebilmesi için yurt dışına çıkışları kısıtlanmak üzere tutukluluk hallerine son verilip tahliye edilmelerine oy çokluğuyla karar verildi.
Haksızlık bu! Haksızlık! Serbest bırakamazsınız onları!
Bitti oğlum, bitti. Bu kadar işte.
Daha hiçbir şey bitmedi. Gerizekalı, ne seviniyorsun?
Oğlum seni mahvedeceğim lan. Fitil fitil getireceğim lan senin burnundan.
Göreceğiz seni, göreceğiz.
İkinizin de.
Erdoğan çeneni kapa.
Güzelim, ne olur üzülme.
Fatmagül hadi kızım gidelim hadi.
Hadi oğlum çabuk.
Yaşar.
Anne, cezaevindeki işlemler bitince özgürüz.
Seninle sonra görüşeceğiz.
Allah cezanı versin! Alçak herif! Rezilsin! Ahlaksızın tekisin sen! Ha? Mahkemede şahitlik yapmayayım diye.
Tahrik ediyor bizi. Şahitsiniz işte.
Allah hepinizin cezasını versin! Rahmi! Rahmi! Mahkemeye gelmeyeyim diye tuzak kurdular. Yemin ediyorum.
Defol git, dinlemeyeceğim seni.
Salih'le anlaşmış, beni de kandırdılar. Rahmi lütfen.
Gel buraya.
Fatmagül affet. Bir an önce gidelim buradan. Meryem Hanım.
Aslanım benim. Hepsi bu kadar işte oğlum. Bitti gitti. Hadi oğlum. Son kez gidiyoruz oraya.
Nereden geldi bu manyak?
Bir saat önce gelseydi ne olurdu biliyorsun değil mi?
Ya bırakın işte ya. Hadi arabalara binin hadi. Hadi bir an önce uzaklaşalım buradan. Hadi.
Seninle görüşeceğiz. Bak her şey bitmedi henüz. Kesin mahkum olacaklar sonunda. Söz veriyorum sana.
Serbestler ama. Şimdi daha çok gelecekler üstümüze.
Beni de bekleyin, yalvarırım. Gözünü seveyim Rahmi dur.
Git, gözüm görmesin seni, git.
Meryem Hanım, sen bir şey söyle bari.
Senin söyleyeceklerin her şeyi değiştirecekti. Senin seçimin yüzünden onlar dışarıda şimdi.
Rahmi lütfen bir konuşalım.
Sus sus, defol git.
Hadi gidiyoruz hadi.
Münir yaptı bütün bunları.
Bittin artık sen benim için, bittin. Boşayacağım seni, bittin benim için.
Çocuğumuz için lütfen.
Çocuğumu karıştırma, onu da kullanma.
Karnımdaki çocuğun hatırına. Hamileyim ben Rahmi. Senin çocuğuna hamileyim.